Evet.
Pardon.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün Dost Craft yeni bir seriye başlıyoruz. Tabii yeni, benim için yeni değil. Ben biraz başlamıştım. Ama sonradan arkadaşımın aklına videoya dökmek geldi. Videoya çekmek geldi. Şu anda videodayım. Neyse.
Ilgaz.
Ne?
Yok.
Evet, videodayım. Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Sakura ağacı yaprağımdan 2 tane kaldı. Benim bir tanesini yanlışlıkla yere koydum, kırdım.
<laughs> Onların yarısını versene.
Yarısını mı? Ben de bunlarla gizli base yapmayı düşünüyorum yakında. He. Bu yüzden fazla kullanma, artan kalırsa bana ver, tamam mı?
Ya zaten yakınımızda onların ormanı var. Hallederiz.
Ha evet. Dur ben evde olan bir makas daha yapayım çünkü sakura ağaçlarını... Dur neredeydi? Crafting neredeydi? Şu mu? Ya bir tanesi daha boşa gitti. Elim boşken deneyeyim. Bu mu? Buymuş. Sana crafting'in nerede olduğunu göstereyim mi?
Evin kastı ne oldu?
Evime gel.
Dur bir dakika, bir şey yapıyorum. Şu yeni evim. Ben bunları buranın bunları. Bütün evleri ben yaptım. Hiçbir şey yapmadım.
Neyse ya, video boşa gitmesin. En azından Kıvanç şimdi bir arkadaşım var arkadaşlar. Ona hediye ev yapacaktım. Satrancı seviyor diye kale ev yapacağım. Kaleden. Yarısı siyah, yarısı beyaz olacak satranç taşları. Ilgaz beyaz olan için ne düşünüyorsun? Hangi taşı kullanabilir? Ay, hangi bloğu kullanabilirim?
Beyaz için bence biraz bekle. Nether'a gidelim. Nether'daki var.
Olabilir. Siyah.
Siyahı beton.
Kömür bloğu olabilir.
Ay, kömür bloğu olur da beton daha iyi.
Bence kömür bloğu olur çünkü daha kolay alması. Hemen şimdi maden inip alabilirim mesela kömürü.
Yani evet, kömür daha mantıklı.
Arada şurada bir bebek zombi gördüm galiba. Aa, demir.
Demir. Demir. Para soyun.
Hala şimdi oyundan ayrıldı.
Bunlar neden çık gir yapıyorlar?
Bilmiyorum. Bilgisayarları kötü.
Yok. Olabilir. Bilmiyorum. Şimdi demire nasıl ulaşacağım ben? Dur, karşıya geçeyim, odun koyayım altıma.
Ha, oradaki.
Ne?
Ben oradaki demiri görmüştüm. En son uğraşmak istemedim.
Ben daha yeni yeni demir set oluyorum galiba.
Evet, sen en son deri setle harikalar yarattın. <laughs>
Her şeyim var benim şu an. Bakayım. Demir kaskım ve çizmem.
Gördüm. Ya daha havalı bir adam eleman. Ha bu arada bu aralar bir başarımlı şey yapabiliriz diye düşünüyorum.
Oyuncu niye Yekta? Ay Yekta yok, Yekta mıydı Yuşa mı? Yekta'ydı, Yekta. İki tane aynı böyle benzer isimden kişi var bizim okulda, <laughs> karıştırıyorum.
Heh. Karışır ama.
Neydi bir de Kıvanç'ın bir de onun arkadaşlarının, yeni arkadaşlarının gelmesini beklemeliyiz. Ben onlara mesaj atarım.
Ya beklemesek de olur ben.
Kıvanç gelsin yeter. Yekta ve Yekta'nın arkadaşları benim için hiçbir şey değil. Yekta bu videoyu izliyorsan özür dilerim.
Ya zaten olmadı şey yaparız ya. Olmadı onlar hiç gelmezlerse giderim. Onlar gelecek.
Şey düşünüyorum ben. Kıvanç'ın şey diyeceğini, kendi aramızda oynayalım başkanlık falan olmasın diyeceğini düşünüyorum.
<laughs>
Ki der bu arada bence. Demir.
Der ya. Ya ne bileyim arkadaş yanlısı.
Ay taş kazmam yok hemen.
Ben bir tanımıyorum ama.
Yani pek sayılır mı bilemedim. <laughs> Sınıftaki troll şeylerini biraz görsen şey aklıma gelmedi. Ne yapmıştı bir kez söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bir arkadaşımıza Yekta'ya galiba, Yekta'yaydı galiba. Elini birleştirdi, şey yaptı. Şöyle sivri yaptı. Boş ver.
Tamam hadi boş ver.
Anladın mı?
Yani anladım. Evet.
Arkadaşlar videodaki şey için özür dileriz. Sen diliyor musun Ilgaz?
Neyi?
Özür diliyor musun arkadaşlar videodaki bu konuşma için?
Bence zevklidir ya. Ne bileyim. Bence konuşmalar zevkli şeydi.
Kömür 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 kömür. Ah, kılıcı son anda yaptım.
Aa şey bu arada neydi? SMP'nin devamı bence 5000 like
Öyle olmuyor ki bende, abartma.
Bas bas.
Öyle olursa 1000 yıl sonra anca şey olur.
Değil mi öyle canım? Kötüyü çağırma.
Ama ben öyle düşünmekteyim maalesef. Maalesef bunu değiştiremezsin. Benim kanal kötü. Yani bunu değil.
Arkadaşlar izleyin şu çocuğu. İzleyin.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arda, benim Notch sandım, Notch olmayan kişi ne yapmış söyleyeyim mi?
Ne?
Yani Notch olmadığını, gerçek Notch olmadığını burada anlardım. Bir kez ölmüş.
Ilgaz.
Heh.
Artık doygunluk hisleri şey yapma.
İksir değil ki. Direkt serverdan veriyorum.
Ya işte
Bilmem ki ya. Bence ama hızlı acıkıyorum ben sunucuda.
ben de hızlı çıkıyorum. Karakterler aynı hızda çıkıyor. Ama ben gerek yapabiliyorum.
Şu muydu? Hangisiydi? Evet, buydu ben değil. Ya, madene indim. 2 kömür bloğu artı 7 kömürüm oldu. Yani typeset çekeyim mi?
Çekebileceğim mi?
Evet.
Çek bakalım.
Nereye koyayım?
Ve yeni evimizde bitti.
Yani her ev neredeyse aynı görünümde.
Çünkü hepsini ben yaptım.
Şimdi sen yaptın.
Hatta hepsinin falan da aynı.
Ne?
Hatta hepsinin de aynı. Böyle. <laughs>
Hı.
Bir bahçeleri var farklı olarak.
Tabii ki.
<laughs> Yakışıklı mı? Ev için yakışıklı kullanılır mı?
Aldım işte.
Ay eve su koydum yanlışlıkla, kapıyı açacağım ha.
Ekinlerin gitmesin var.
Ne?
Ekinlerin gitmesin diyorum.
Yok, evin içine, dışına değil içine meşaleler gitti.
Bir şeyler
Meşaleler evet doğru. Burada ve şuradaydı. Tamam, hatırladım. Ben biraz çiftçilikle uğraşıyorum. Ilgaz'ın hayvanları var. Yani o pek bir şeyle uğraşmıyor. Ama ben inekten